Herkese merhaba. Ben İsa Akar. Neues Almanyali kanalının sahibi. Ee, kanalı daha yeni açtım. Yani bugün bugün açtım kanalı. Ee, aklımda olan bir projeydi. Hani uzun uzun süredir aklımda olan bir projeydi. Ee, sizin için küçük ama benim için büyük bir adım attım ve bu kanalı açmaya karar verdim. Ee, e, içerik olarak kanalımda neler bulacaksınız? İçerik olarak etrafımda görüyorsunuz. <laughs> Daha çok böyle e, orman gezisi olacak, bisiklet gezisi olacak. E, yani yeni şeyler deneyeceğiz. Yeri gelecek yemek yapacağız. Ha, bu ara çok güzel yemek yaparım. Ha, mesela maklube üstüme yoktur. altı üçlük bir geçmişim var. Yeri geldiğinde onu da anlatırız. Ee, yani yaklaşık iki yıldır buradayım. Ee, ve bu güzellikleri sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, bu eğlenceli yeri sizinle paylaşmak istiyorum. Hani kanalımı takip ederseniz, abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum.